Tekrar merhaba sevgili çocuklar. Herkes 79. sayfayı açtı mı bakalım. Hadi sizlerle birlikte kelime bilgisine devam edelim. Aşağıdaki kelime bilgisi ile ilgili etkinlikleri yapalım. Birinci yönergeyi okuyorum. Kelimelerden yalnız başına anlamı olmayanları işaretleyelim. Çocuklar, bir önceki sayfada bunu konuşmuştuk. Hemen hatırlatıyorum size. Bazı sözcüklerin tek başına anlamı yoktu. Bu sözcükler cümle içinde anlam kazanıyordu. Hadi hep beraber tek başına anlamı olmayanları bulalım. Bakın burada yuva yazıyor. Peki yuvanın tek başına anlamı var mı? Gözümüzü kapattığımızda zihnimizde bir şey canlanıyor mu çocuklar? Evet. O zaman demek ki bunu işaretlemiyorum. Devam ediyorum. Ne yazıyor burada? Ateş. Peki ateş sözcüğünün tek başına anlamı var mı? Evet var. Gözümüzü kapattığımızda zihnimizde bir resim canlanabiliyor değil mi? Devam ediyorum. Ne yazıyor bakın burada? Çünkü. Çocuklar, çünkü diye bir şey var mı? Gözümüzde bir şey canlanıyor mu? Hayır. Çünkü tek başına anlamı yok. O zaman hemen boyuyorum. Çocuklar, sizler farklı şekillerde de işaretleyebilirsiniz. Ben boyayarak işaretlemeyi tercih ettim. Çünkü'yü buldum. Boyuyorum. Devam edelim. Bakın burada ne yazıyor? Veya. Veya diye bir şey var mı? Gözünüzde bir şey canlanıyor mu? Hayır. Çünkü onun da tek başına anlamı yok. Sadece cümle içinde anlam kazanıyor. Beraber veya'yı da o zaman boyayalım. Yukarıya okuyorum. Ne yazıyor bakın burada? Fakat. Fakat diye bir şey var mı? Gözünüzde bir şey canlanıyor mu? Hayır. Fakatın da tek başına anlamı yoktur. Cümle içinde anlam kazanır. O zaman onu da boyuyoruz. Sizler istediğiniz gibi işaretleyebilirsiniz. Tekrar hatırlatıyorum. Devam ediyorum. Ne yazıyor burada çocuklar? Yeşil. Peki yeşil deyince gözümüzde bir şey canlanıyor mu? Evet, hemen bir renk geliyor değil mi gözümüzün önüne? Demek ki tek başına anlamı var. Kuş. Kuşun anlamı var mı çocuklar? Evet. Bir hayvan olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Devam edelim. İse. İse diye bir şey var mı çocuklar? Hayır, yok. Zihnimizde hiçbir şey canlanmıyor. Tek başına anlamı olmayan bir sözcük. O zaman hemen ise'yi de boyayalım.
Devam ediyorum. Ne yazıyor bakın burada? Ancak. Ancak diye bir şey var mı çocuklar? Yok. Zihnimizde hiçbir şey canlanmıyor değil mi? Tek başına anlamı olmayan bir sözcük. Ancağı da işaretliyorum. Devam ediyorum. Ne yazıyor burada bakın? Sakal. Sakalın bir anlamı var mı? Var. Hemen değil mi? Erkeklerin yüzündeki sakal gözünüzde canlandı eminim. Demek ki tek başına anlamı var. Arı. Bal yapan hayvanın arı olduğunu biliyorsunuz değil mi? Gözümüzde hemen canlandı. Demek ki tek başına anlamı var. Peki ile sözcüğü? İle sözcüğünü biz sizlerle 78. sayfada da konuşmuştuk. Tek başına anlamı var mıydı? Hayır, yoktu. O zaman ne yapıyorum? İleyi de işaretliyorum. Devam ediyorum çocuklar. Bakın aşağıda da var. Ne yazıyor? Ayrıca. Ayrıca diye bir şey var mı? Hayır, yok. Zihnimizde herhangi bir şey canlanıyor mu? Hayır. Tek başına anlamı yok. Cümle içinde anlam kazanıyor. Bu nedenle onu da işaretliyorum. Bakın burada ne yazıyor? Ama. Ama diye bir şey var mı? Yok. Zihnimizde herhangi bir şey canlanıyor mu? Hayır. Demek ki tek başına anlamı yok. Devam ediyorum. Sakız. Sakız sözcüğünün bir anlamı var mı? Evet var. Zihnimizde hemen görseli canlanıyor mu? Evet. O zaman ne yapıyorum? Tek başına anlamı olduğu için boyamıyorum. Göz yazıyor. Göz de yine vücudumuzun bir organı biliyorsunuz. Tek başına anlamı var. Ve. V diye bir şey var mı çocuklar? Hayır, yok. Zihnimizde herhangi bir şey canlanıyor mu? Hayır. Tek başına anlamı yoktur. Cümle içinde anlam kazanır. Bu yüzden V'yi de işaretliyoruz. Sıradakini okuyorum. Ne yazıyor bakın burada? Eğer. Eğer diye bir şey var mı? Eğer. Hayır, yok. Zihnimizde herhangi bir şey canlanıyor mu? Hayır. O zaman demek ki tek başına anlamı yoktur diyorum ve işaretliyorum.
Devam edelim. Ne yazıyor burada? Renk. Renk deyince gözümüzde bir sürü renk canlanıyor değil mi? Kırmızı, sarı, yeşil, pembe. O zaman bir anlamı var mı? Var. Zihnimizde herhangi bir şey canlanıyor mu? Evet. Bu nedenle renk sözcüğünü boyamıyorum. Çocuklar beraber tek başına anlamı olmayan sözcükleri bulduk. Hadi şimdi sizlerle birlikte ikinci yönergemize başlayalım. Ne diyor bakın? Kelimenin son harfi ile başlayan yeni sözcük oluşturalım. Soğan sözcüğü hangi harfle bitmiş? N. O zaman N ile başlayan bir şey düşünüyorum. Ne olabilir? Nane. Aklıma nane geldiği için nane yazıyorum. Sizin aklınıza başka bir şey geldiyse lütfen onu yazınız. Peki nane sözcüğü hangi harfle bitmiş bakın? E harfiyle bitmiş. Demek ki E ile başlayan bir şey düşüneceğim şimdi. E ile başlayan düşünüyorum. Aklıma erik geldi. Buraya erik yazıyorum. Peki erik sözcüğü hangi harfle bitmiş? K harfiyle bitmiş. Demek ki K ile başlayan bir şey düşüneceğim. Ne olabilir diye düşünüyorum. Mesela benim aklıma kiraz geldi. Buraya kiraz yazacağım. Peki kiraz bakın hangi harfle bitmiş? Z ile. Demek ki Z ile başlayan son kelimem olacak. Aklıma zeytin geldiği için zeytin yazıyorum buraya. Çocuklar bakın birinci etkinliği bitirdik bile. Hadi hep beraber ikinci kelimeyi okuyalım şimdi. Yüzük. Yüzük sözcüğü K harfiyle bitmiş. Demek ki K ile başlayan bir şey düşüneceğim. Ne olabilir diye düşünüyorum. Aklıma kalem geldi. Bu nedenle buraya kalem yazdım. Peki kalem sözcüğü hangi harfle bitiyor? M harfiyle bitiyor. Demek ki aşağıya M ile başlayan bir şey yazacağım. M ile başlayan ne olabilir diye düşünüyorum. Aklıma bir renk geldi. Mavi yazmak istedim. Peki mavi sözcüğü hangi harfle bitti? İ harfiyle. Demek ki aşağıya İ ile başlayan bir şey yazmam gerekiyor. Ne olabilir? Benim aklıma inek geldi. Peki inek sözcüğü hangi harfle bitiyor bakın? K harfiyle bitiyor. Demek ki aşağıya K ile başlayan bir şey yazmalıyım. Ne olabilir diye düşündüm. Aklıma kemik geldi. Buraya kemik yazmak istiyorum.
İşte bu kadar. Çocuklar bakın ikinci etkinliği de beraber bitirdik. Şimdi üçüncü etkinlikteyim. Kelimeyi okuyorum. Kiraz. Kiraz sözcüğü hangi harfle bitmiş? Z. O zaman buraya demek ki Z ile başlayan bir şey yazmalıyım. Ne olabilir diye düşünüyorum. Aklıma bir çiçek geldi. Zambak. Zambak yazdım. Peki zambak sözcüğü hangi harfle bitiyor? K harfiyle bitiyor. Demek ki şimdi K ile başlayan bir şey yazmalıyım. Ne olabilir diye düşünüyorum. Kalem çok yazdığımız için kalem dışında bir şey düşünmeye çalışıyorum. Kağıt olabilir değil mi? Kağıt. Peki kağıt kelimesi hangi harfle bitmiş? T harfiyle. Demek ki aşağıya T ile başlayan bir şey yazmalıyım. T deyince aklıma hemen tel geldi. Bu yüzden tel yazdım. Peki tel sözcüğü hangi harfle bitmiş bakın? L harfiyle. Demek ki en aşağıya L ile başlayan bir şey yazmalıyım. Aklıma benim leylek geldi. Bu nedenle buraya leylek yazıyorum. Çocuklar bakın çok kolay bir şekilde etkinliğimizi bitirdik değil mi? Sizlerle birlikte kelime bilgisi etkinliğinin sonuna geldik. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayınız.